Bereketin ve bolluğun simgesidir buğday. Ve binlerce yıldır bu toprakların bereketiyle besleniyor dünya. Türkiye'nin ve dünyanın önde gelen un üreticilerinden olan Ulusoy Un, 1969 yılında liman kentimiz Samsun'da Ulusoy Gıda olarak kurulmuştur. 1980'lerin sonuna gelindiğinde Ulusoy Un unvanıyla sadece bölgenin değil, ülkemizin ve dünyanın güvenilir gıda tedarikçisi olma yolunda ilk adımı atmıştır. Ulusoy Un ürünleri yıllar içerisinde hem ülkemizde hem de dünyada aranan bir marka haline gelmiştir. Bugün İngiltere'den Filipinlere, Rusya'dan Malezya'ya, Fransa'dan Yeni Zelanda'ya, 5 kıtada 80 ülkeye ihracat yapan Ulusoy Un, 2014 yılında Türkiye'nin un ihracatının %5'ini gerçekleştirmiştir. Bu başarılar Ulusoy Un'u ihracat yapan şirketler arasında sektöründe ilk 5'e taşımıştır. Her zaman yeniliğe açık, takım ruhuyla çalışan Ulusoy Un, bu anlayışla kurulduğunda 180 ton olan günlük buğday işleme kapasitesini bugün 900 tona ulaştırmıştır. Samsun'daki modern üretim ve depolama tesisleri 21.000 metrekare açık alan üzerinde 16.000 metrekare kapalı alandan oluşmaktadır. Son teknolojiyle donatılmış Çorlu üretim tesisleri ise 16.000 metrekare açık alan üzerinde 11.000 metrekare kapalı alan olarak inşa edilmiştir. Bu tesisleriyle birlikte Ulusoy Un, Türkiye'nin çeşitli limanlarında ve bölgelerinde toplam 166.000 ton tahıl stoklama kapasitesine ulaşmıştır. 2014 yılında 250.000 ton buğday işleyen Ulusoy Un, bu üretimi ve satışlarıyla 921 milyon lira ciroya ulaşarak sektörünün yükselen değeri olmuş ve ISO 500'de 472. sırada yerini almıştır. Üretimden başlayıp tüketiciye ulaşıncaya kadar geçen tüm aşamalarda gıda güvenliğini ve kalitesini korumak Ulusoy Un'un en önemli ilkesidir. Bu kalite anlayışıyla Ulusoy Un, TSE, ISO 9001, ISO 22000, ISO 14001 ve helal gıda üretimi sertifikalarını almaya hak kazanarak sağlıklı ve güvenilir ürünler üretmeye devam etmektedir. Dünyadaki teknolojik gelişmeleri yakından izleyen Ar-Ge departmanı, değer katıcı yenilikçi ürünler sunmak için sürekli çalışmaktadır. Bu çalışmalarıyla marka değerini yükselten Ulusoy Un, geniş ürün yelpazesiyle imalatçıların beğenisini kazanmıştır.
Ulusoy Un, sektördeki başarısının yanı sıra sosyal sorumluluk projelerinin içinde de yer almış, bu projelerin içinde öncelikle eğitime önem vermiştir. Eğitime katkı çerçevesinde Samsun Atakum'da 24 derslikli bir ilköğretim okulu yaptırmıştır. Ticari yükselişini hız kesmeden sürdüren Ulusoy Un, Mart 2013'te Sasbaş Samsun Serbest Bölgesi kurucusu ve işleticisi Anonim Şirketi'nin %17 hissesini satın alarak stratejik bir yatırıma imza atmıştır. Bu yatırımla transit yurt dışı ticaret için ihtiyaç duyulan depolama ve lojistik altyapısında etkinliğini daha da arttırmıştır. Ulusoy Un, yarım asırdır Türkiye'nin ve dünyanın güvenilir gıda tedarikçisi.